Merhabalar efendim. Mucize, taştan çıkan yiğit. Ali Fakih isminde bir vaiz vardı. Emir Sultan'ın talebesi. Bu zat bir gün kitaplarda bir hadis-i şerif gördü. Fakat doğruluğuna da itimat edemedi. Kendi kendine Emir Sultan'a gideyim, hadis-i şerif midir değil midir öğreneyim diye düşündü. Tam soracaktı ki Emir Sultan Hazretleri o hadis sahihtir buyurdu. Ve o hadisle ilgili olarak da şunu anlattı. Bir gün kafirler Ceddim Resulullah'a geldiler. Dediler ki eğer hak peygambersen senin bir işaretinle şu Hacerül Esved'in içinden bir yiğit çıksın ve ilave ettiler. Sarışın ve güzel yüzlü ve elbiseli olsun. Hem de güzel konuşsun dediler. O gece Cebrail aleyhisselam Resul aleyhisselama geldi. Ya Resulallah dedi. Hak Teala sana selam ediyor ve buyurdu ki Habibim üzülmesin, celalim hakkı için o dua eder etmez biz o genci o taştan çıkarırız. Ve o sabah kafirler Beytullah'ta toplandılar. Resul aleyhisselam taşa işaret buyurdu. Taş iki parça oldu ve içinden bir genç çıktı. Güzel mi güzel, şirin mi şirin. Temiz elbiseli hem de sarışın. Bazısı bunu gördü, inandı. Bazısı sihir dedi, dalalette kaldı. Efendimiz eshaba dönüp, ey eshabım, bu gencin üç günlük ömrü vardır buyurdu. Onu bir kızla evlendirin ki ondan yüksek bir zürriyet kalsın geriye. Evlendirdiler. Üç gün geçti aradan, lakin ölüm haberi gelmedi. Eshab-ı kiram ya Resulallah dediler, sizden yalan söz sadır olmaz. O gencin ölmesini beklerdik ama ölmemiş yaşıyor. Buyurdu ki o vahiy değildi. Cebrail'den öğrendiğim bir bilgiydi. O anda Cebrail aleyhisselam geldi, Resulullah'a dedi ki ya Resulallah, Rabbimiz selam eder ve buyurur ki ey Habibim, o gencin evine düğün gecesi bir fakir geldi, ekmek istedi. Onlar da önlerindeki ekmeklerin hepsini fakire verdiler. Aç yattılar. Biz de ona otuz sene ömür ihsan eyledik buyurdu efendim. Fi emanillah.